Aa Ahmet, aa, aa.
Ha geldi geldi.
O değildi ya.
O değil mi?
Kağıt maviydi ya.
Nereye gitti?
Kağıt mavi.
Evet bakalım. Action yaşayacak, yaşayabilecek miyiz arkadaşlar? Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuzenimiz Ahmet kaçak yakalayacağım dedi.
Aa kuş burada lan.
Evet, Yakup da çıktı.
Yakup da işbaşı yaptı.
Tamam.
Kaçak yakalamaya hasret kalmışlar. Aylardır, aylardır kaçak yakalayamadık.
Sırf senin için çalışıyorlar ha, action olsun diye yapıyorlar.
Evet, action Allah razı olsun. Arkadaşlar sırf bana video çıksın diye.
Dur lan. Lan bir dur bir dur. Aa geldi kuş, gel bu tarafa.
Ahmet'in yalanlarına devam.
Ben bile inandım yani. <laughs>
Ahmet yalanlara devam.
Ya yavruları ezeceksin oğlum. Bir havaya bakarak gezme lan ortada.
Çık şu kümes çok güzel.
Bak şimdi kaçağı, kaçağı yakalamak için iki kişi parçalıyor kendini.
Bir kavga edin de action çıksın. O, havada da kaçak yok. Nereye gitti kaçak? Serhat, arkadaşlar diyor ki
Oğlum bir dur, belki üstte lan, dur lan.
hep kaçak hep kaçak diyor. Bilgilendirici diyor, video çekin. Şöyle yeni başlayanlar için bir bilgilendirici açıklama, bir konuşma yapacaksın mı?
Lan kuş burada kayboldu dandik.
Nasıl bilgilendireceğim?
Ya işte diyelim bir kardeşimiz yeni güvercine başlayacak. Güvercinle alakası yok. Biz de anca bizleri izlemiş, güvercinleri o şekil biliyor. Hangi kuşla başlamalı? Ne yapmalı? Sen...
Orada kuş önemli değil ki hangi kuştan başlaması.
Hayır, daha kolay kuş olur. Bir dönekle başlamayla bir baskayla başlama aynı mı?
Yok, güzel kuş besleme sevdalıları hiç beslemesin çünkü her şey para. Parası varsa güzel kuş besler. Parası yoksa gargacı olur çıkar.
Ya işte siz... Ya atıyorum on beş yaşındaki bir arkadaşımız kuş beslemek istiyor. Yani
En güzeli Mardin. Zamanı varsa Mardin beslesin.
zamanı olanlara Mardin, zamanı olmayanlar kelebek.
Bizim gibi baska, kelebek. Kendini avutacak. Bak bizim zamanımız olsa şahsen ben Mardin beslerim. Mardin her zaman benim favorim.
Seviyorsun ya. Yakup sen ne diyorsun?
Dönek besleyin arkadaşlar.
<laughs> Bu da dönek seviyor, dönek besliyor diyor.
Ya şimdi diyorum ya, her şey bir şeye bağlı, hani zaman.
Tamam, sevdiğiniz kuşu besleyin. Peki ilk başlarken kaç
Uçurmalı kuş besleyecek.
uçur
Alıştırmalı yani. Ne olursa olsun sazlı baskalar var.
kümes örme mi olsun, ahşap mı olsun? Hangisi daha sağlıklı? Bu mu, bu mu?
Bence şey tahta daha güzel.
Tahta, ahşap kümesler daha sağlıklı. Yuvalıklar kasa oluyor zaten.
Yaboz yakalayayım mı?
Yakala hadi. Sen onu yakalayamazsın, o cin gibi.
Tamam lan lan lan.
Ama helal olsun, elindeydi. O kuş daha iflah olmaz.
Yakup'un yalanlarına dinlemesinler ama ha.
Niye ya?
Üç aydır bizi denize götürecek.
Sezonun bitmesini bekliyor ki ortalık sakin olsun.
Ha, üç aydır. Geliyor yalandan, abi denize gidelim mi? Edelim mi? Tamam Yakup, gidelim edelim. Ne zaman? Dur ben eve gideyim, ben sana döneceğim. Bir gidiyor, bir daha dönmüyor. Hafta bitiyor, pazara bir daha geliyor.
İzin alamıyordur.
Yeni bir aparat aldık, gel onu göstereyim.
Ne aparatı?
Mama.
Hayırdır?
Ufak yavrulara misal iki tane olduğu zaman yavrular, büyükler tam mama yapmıyor.
Maması da bu.
Şunu, şunu sakla.
Ha.
Döverim vallahi.
Wow.
Bu.
Yavru maması da mı aldınız?
Evet, bu toz.
Ne yapmışlar?
Sıcak suyla hafif karıştırıyoruz.
Enjektöre çubuk takmışlar. He.
Evet. Sıcak suyla hafif karıştırıyorum böyle, nasıl desem ki
He, ucu zarar vermesin diye bir boncuk gibi bir şey takmışlar.
ee, şey tam sert değil yani.
Mühürlemişler. Hı hı.
Onu çekiyorsun böyle.
He, lapayı yapıyorsun. Bunlar çek- yapalım uygulamalı.
Ha, lapa alıyor yani.
Şu bardağın içinde bir tane yapalım.
Var zaten yap. Ben geldiğimde Yakup vermişti kuş yavrulara.
Ya, temsili olarak yapak.
Nerede lan o?
Beni mi kıracaksınız?
Yakup.
Yaptığınız lapa nerede?
Ama cıvık olacak bu katı.
Ne, nereden aldınız?
Yo, gene çekiyor bak. Şu şekilde çekiyor.
Aldığınız yer.
Ya onu çıkar sen şırıngayı, önünü çıkar, demiri çıkar. Ya öyle çek.
Dur. Biraz daha şey olsaydı iyiydi ya.
Tamam yine çekiyor da.
Çekiyorsun böyle. Şimdi biraz daha az ya, gelmiyor.
Tamam.
Efendim Ali Reis.
Hava boşluğunu alıyorsun.
Şimdi hava şeyini aldık.
Alo.
Yo yo.
Efendim.
Dur ya.
Ha, Ahmet Hüsnü.
Ne yapayım abi, mayayı yaptım.
Ahmet'i yemlemeyeceksin. Kuşu yemleyeceksin.
Yok, daha hava boşluğu çok bunda.
Verdim abi. Verdim. Serhat abiye de gösterdim, yeterli
Tamam bak.
Ahmet o ne lan? Takla atıyor.
dedi bu.
Hava boşluğunu aldık. Sonra tekrar aparatı takıyoruz.
Öbür yavru öldü.
Mayalanmamış yavrulara
Geri kalan mayayı da birini çapara verdim.
Yeni doğmuş yavrulara.
yeni doğmuş.
Birkaç tane de bir tane köprü ümesi biraz çapar verdim bir tane daha.
Yani ya ana baba ya maya vermiyor.
Onun da ağzına sıktım.
Yakup'un konuşması bitsin de ondan sonra konuşuruz inşallah.
Abi şey bunu ben okudum da.
Hey baby.
Ben bunları okudum da. Neyse
<laughs> Anlayışsız insanlar arkadaşım.
He. Adam başka der.
Video çekiyoruz, gelmiş kameranın önünde telefonla konuşuyor.
Şimdi hayvanı mamalayamıyorlar ya. Veyahut da yetersiz kalıyor hayvan. İşte halsiz düşüyor. O dönemde hemen bunu mamayı takviye yapıyorsun bunu.
İyiymiş ama.
Takviye. Hani çok fazla vermeden yavruya göre, büyüklüğüne göre. iki günlük yavruda, işte üç günlük yavruda zaten kullanmak şeyinde yazıyor. Tekrardan
İlk, ilk kez kullanıyorsun değil mi?
Ne yaptı o şeyi? Kaseyi ne yaptı anne? Aa burada.
Bilmiyorum, elinde mi? Siz daha ilk kez aldınız.
Bunu yeni aldım.
Ama yıllardır kullanıyor musun gibi anlatıyorsun.
Ya
Kaçak mı var?
pompayla yaptığımız oluyordu da bu mama yapmıyorduk ama mamayı ilk kez kullanıyoruz.
Ha, onu. Siz buğday basıyorsunuz direkt.
Şu şekilde bak.
Evet, kaçak var. Kaçak yok da kuş kaçacak.
Kaçmaz kaçmaz.
Arap Mardin, arka tepe gidecek o.
Niye?
Yok, o hep böyle uçuyor.
Taklaya girmiş, toparlayamıyor kendini gittiği zaman.
E, uçuyor. Bu
Nerede o?
Aa bak orada.
ta o Neco'nun orada. O dün de böyle uçtu. Hem de hava kararmıştı.
Biraz da rüzgar var ya, gelemeyebilir bu tarafa.
Sö yo yo gelir. Söktü kuş ya.
Ne vuruyorsun oğlum?
Arkadaşlar kaçağı indirdik sonunda. Şuradaki baska.
Sen git git ya.
Aziz Allah ezan da okunuyor. Ama şu an çekmesem kaçağı gösteremeyeceğiz. Belki uçup gidecek. Amcaoğlu Ahmet indirdi kuşu. Şöyle ışıktan göremiyordum. Heh, kaçağımız bu arkadaşlar. Bir baska.
Sabundan herhalde çift kanadı çekip.
Ahmet al şunu çarpala gel. Oğlum diğer yemlik nerede lan?
Bırak bırak.
Dışarıda su da var. Baska nasıl Serhat? Güzel mi?
Buradan güzel benziyor.
Uzaktan güzele benziyor. Bir de yakalayalım bakalım.
Dişi olursa daha güzel olacak.
Vallahi mı? Keşke dişi olsun.
İki tane erkek var.
He doğru.
Çiftleriz. İnce Ahmet yem at.
Hadi. Hadi gözüm. Aşağı bakıyor. Dişi ise işimize yarayacak. Geçen Aytaç arkadaşımız hediye getirmişti. İkisi de erkek çıktı. Şükrü dün tutturmuş, onları götürüp satalım. Ulan dedim adam hediye almış, neyini satıyorsun? Ben diyor Ali'ye söylerim diyor, alır gideriz mezata.
Ahmet yem at yem.
Olmazsa haftaya cumartesi mezat çekebilirim arkadaşlar. Cumartesi çeker, pazar, pazartesi yayınlarım kısmet olursa.
Oğlum bir bağırma lan. Ya Yakup'a baksana, Yakup'tan kuş mu iner buraya?
Yakup, Yakup'un telefonu bitmedi bugün.
Yakup!
Yakup el hareketi yapma Yakup.
Yakup! Lan Yakup! Adama hiç duymuyor bile.
<laughs> Kimlerle uğraşıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Oynadı abi.
Bir de el hareketi yapıyor ya. <laughs> Kuşu çekip gidecek.
Garantili diye aldı. Çok çok üst düzey diye aldı. Dövüşü. Çok çok iyi diye aldı. Şimdi ben de öyle dönek getirdim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Dolapçılarım da var benim orada. Döneklerim de var.
Ezanla geldi kuş.
Biraz karman çormaş oldu o kuşlar. Biraz böyle bir polemiğe girince o abi.
Mübarek ezanımız
En son tamam.
Bunun telefonla
bitti ama kuşu,
Yani e, ayaklarının
konuşmasını ayarım ben ya.
kuşumuz daha
bilezikler de var, markaları da var. Hatta e, bir de benden arasam birkaç tane abi.
inmedi. Bir inecek gibi niyetlendi ama orada Yakup el kol
Abi ben sana sahibi de sana
Koruyor lan.
hareketi yapınca
Hadi. Ben hiç ona bakmadım bile.
Şuraya doğru iniyor.
Ben haftada Ahmet baskı geldi lan.
yem var, su var. Ya yukarıda baska var zaten.
Ha bak iyi. Şey ben
Baska geldi diyor.
Bizim miski baska ya.
bunu hiç elime almadım abi.
Ha, bizimmiş zaten. O neredeydi ki geldi?
Yani çok çok soran var şimdi. Biri abi diyor şu dişi çaparı diyor, biri abi
Üşüyormuş ha, yorulmuş da.
Ahmet suyu çıkarsana.
onu ver, biri onu ver.
Su dışarıda zaten ya.
Ya şimdi onlara cevap vermiyorum çünkü sağ yola gidiyorum ya. Şey bulamıyorum Ersin.
Evet, su döküyoruz.
Cevap yazamıyorum yani.
Aha, suya tepki verdi gitti.
Yazdığım zaman ilgilenmem lazım.
<laughs> Suyu dökmesen gitmeyecekti o.
Yok ya, o sorun değil.
Ya yanlış oluyor.
Çarpacak böyle.
Belki gelir.
O yüzden şimdi cevap vermiyorum. Cevap verdiğim zaman şey yapmam lazım.
Dönüyor.
Yani göründüğü zaman ben mesajlar yapıyorum.
Gidiyor.
Akşam o kuşlar başka türlü zannediyor. Nasıl gideyim ben kavuştum?
Yine gol değil arkadaşlar. Kuş kanat sallaya sallaya gitti. Hep Yakup'un yüzünden. Artık kaçakçılara da saygı yok arkadaşlar.
Sen gümüş mü?
Demiyor ki adam kaçak yakalıyor. El kol hareketi yapıyor orada. Nasip kısmet.
Aynen.
Bak orada, bak orada bir tane
Önümüzdeki kısmetlere bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün başka action'ımız olacak mı?
Aa bak helal çok daha.
Ha şu gelen mi?
Dişi.
Ha bu işte.
Bak kafa yapımı çok güzel.
Arkadaşlar kaçağımız geldi yine. Bayağı uzaklaşmıştı. Hangi ara geldi bilmiyorum. Bizi gördü ya.
Ya neymiş?
Atacak bak.
Kırık.
Hadi bebeğim. Yapabilirsin bebeğim. Kümes de kapalı. O rüzgar çıktı.
İnsin de kümesi açarız, sorun değil.
Evet, güzel bir baska. Keşkem bizim olsa, keşkem dişi olsa. Evet, bu arada arkadaşlar kanalımıza yeni denk gelen arkadaşlar.
Vay senin gitti orada su içiyor ya.
Su içiyor, susamış. Suyu da gördü halbuki. Dur dur inecek. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Abone olup izleyen arkadaşlarımız, sizler de like atın, unutuyorsunuz.
Eski halim olacak, zıplayacağım alacağım.
Kepçe olsa elinin altında.
Kep, kepçe var da oradan yetişemez ki.
Kepçe şurada lan.
Aa.
Tüneğin içine girdi lan, banyo yapıyor.
Çıktı.
Kepçeyi alsaydım biz.
Alamazdın ki yine kepçeyle. Ben şu elimdekini bırakayım da.
Hadi bakalım Serhat, göster kaçakçılığını. Aha, bizim baskona sulanıyor.
Fazlıymış ama ya. Kümesin üstüne daha rahat iniyorlar ya.
Serhat abi benim hakkım olsun. Mesela
Ne yaptı o? İleri mi gitti?
benim hakkım olsun abi.
Yok oğlum.
O neydi lan?
Ben seni olsam yemi atarım o olur oraya. Kepçeyle altta beklerim alırım.
Sen kepçeyi şimdilik, şimdiden bence al bu tarafa. Nerede kepçe?
Kepçe orada ya.
Şurada arkadaşlar.
Suyu içti. İçmeseydi atlardı kendini su içti.
Orada ne zaman yağmur yağdı ki su kaldı? İki gün oluyor. He. Dün müydü?
Dün ne biçim yağmur yağdı ya.
Dün müydü o yağmur ya? Dün ne? Yok. Dün değildi lan.
Dün işte cumartesi.
Cumartesi mi yağdı yine?
Pardon cuma cuma.
Cuma günü yağdı ya. Cuma sabahı yağdı. Ben işe giderken yakalandım. Kalmış mı orada hala su? Aa, kaçak geliyor. Arap. Arap mı ne o? Mardin.
Yusuf abinin kuşu.
Evet, kaçak bizde dalga geçiyor.
Aşağı gelse yukarıda yakalayamıyoruz. İşte herkes sanıyor ki yukarı inen kuşu biz yakalıyoruz. Göründüğü gibi.
Bir de şey var.
Hadi ben kaçıyorum, hadi hayırlı akşamlar.
Kaçağı indiriyoruz ya. Videonun devamını izlemiyorlar. Yakaladık zannediyorlar. <laughs> Ona göre yorum yapanlar da var arkadaşlar. İzleyin. <laughs> Her kuşu yakalayamıyoruz.
İnsanlar
Her kuşun eti yenmiyor. <laughs>
her kuşun eti yenmiyor.
Ha, bu başa mı geldi o?
Aa, buraya gelmiş.
Evet, kuş yer değiştirdi. Şöyle uzaktan.
Yukarıda kepçeli mi amcaoğlu?
Ama bu uçar ki Mardin gibi değil ki o.
Kuşlar aç olmuş olsa yine kepçelerdi de.
Değil mi? O gün kuşlarımızı açtı.
Çünkü bu kuş aç. Belli.
Ha oğlum, suyumuz var, yemimiz var, yuvamız var. Niye gelmiyorsun?
Bizim kuşların aç olması lazım.
Değil mi? Onlara uyusun diye. Aç bırakalım.
Onu araya aldılar mı her türlü kepçeler. Dünkü gibi yapalım.
Ama dün bizim kuşlar vardı işte. Bunlar çıkmaz ki şimdi. Kaçar bu Serhat.
Serhat, Serhat niyeti bozdu arkadaşlar. Dün oradan bir tane Mardin'i kepçeledik. Ha, bizimkiler hemen içeri giriyor.
Bizim kuşlara bak ya, hepsi kümese bak.
Kümes manyağı bunlar. Dün yakaladığımız kuş bu. Videosu bu videodan önce gelecek. İzlemeyenler bir önceki videoya bakabilirler.
Anca dünkü gibi olacak. Belli.
Güveniyorsan kendine.
Kendime güveniyorum da kuşlara güveniyorum.
Kuş yok abi. Baksana kuşları açtın, hepsi içeri girdi.
Öyle oluyor, o yüzden değil mi?
Hadi sen de ona uy gel. Yabanilere baksana, dizildiler oraya. Yine orada su içmeye çalış.
Ama o da erkeğe benziyor ya.
Satar dişi alırız yerine. İki dişiyi satarız, bir tane güzel erkek alırız. Olmaz mı? Şey, karıştırdım pardon.
İki dişi mi?
İki erkeğe satarız, yerine güzel bir dişi alırız.
Ha. Aynen öyle.
Düzeltiyorum. Yaşlılık işte amcaoğlu. Yok ya, bu yine bekleyecek bekleyecek. Sonra firar edecek gibi geliyor ama bilmiyoruz tabii. Geçen beyaz da öyle yaptı.
Zaten biz yukarıdayken çok kuş yakaladık. Kuş, kümes yukarıdayken.
Evet. Orada direkt iniyorlar.
Kuşların geneli oraya iniyordu zaten.
Küçük bir kümes yapalım oraya. Portatif kümes. Hafif malzemeden.
Kalkacak bak bak.
Şşt. Niye yem çalkaladın ki sen?
Kalkıyordu zaten.
O yine gelir. Demin de böyle gitti. Allah'ın hakkı üçtür. Arkadaşlar aynı sahneyi tekrar yaşıyorum.
Bir daha gelirse şey yapacağım zaten. Yukarıya konsun.
Dönüyor ileride. Demin de böyle gitti. Ama tekrar geldi. Biz fark etmedik. Arkadaşımız fark etti. Belki şimdi gelir.
Gelirse devam edeceğiz arkadaşlar. Gelmezse başka action'larda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.